Bir ülke düşün, hem tarihi hem modernliği bir arada yaşıyor. İngiltere, yüzyıllardır kültür, sanat ve inovasyonun merkezi olmuş bir ada ülkesi. Londra'nın kalabalık sokaklarından, Oxford'un tarihi üniversite binalarına kadar her köşesi farklı bir hikaye anlatıyor. İngilizler için tarih sadece kitaplarda değil, günlük yaşamın içinde, kraliyet sarayları, taş köprüler, antik kiliseler ve sokak pazarları geçmişin canlı izlerini taşıyor. Günlük yaşamları ise modern ve düzenli, çay saatleri, sosyal yaşam alanları, bisiklet ve yürüyüş yolları, İngiltere'de yaşamın ritmini oluşturuyor. Doğa da şehir yaşamıyla iç içe, Cornwall'un kıyıları, Lake District'in gölleri ve Yorkshire Dales'in vadileri İngiltere'yi keşfetmeye değer kılıyor. Ama yüksek yaşam maliyetleri ve yoğun şehir hayatı, bazı insanlar için zorluk oluşturuyor. Yine de İngiltere'nin kültürel çeşitliliği ve tarihi derinliği, burayı özel ve ilham verici kılıyor.